Yayçep'le ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, Yayçep'le. İşte Yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize peş peşe. Yayçep'le ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, Yayçep'le. İşte Yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize peş peşe. Yayçep, Yayçep.
Arıcılıkta kullanılan en önemli araç ve gereçlerin başında arıcılığın vazgeçilmez girdisi olan kovanlar gelmektedir. Arılar doğal şartlarda ağaç ve taş kovuklarını barınak olarak kullanırlar. Ancak tarımsal bir faaliyet olarak arıcılığın gelişmesiyle birlikte arılar insanlar tarafından değişik barınaklara alınmışlardır. Arıcılığın gelişme süreci içinde arı barınakları da geliştirilerek günümüz modern kovanlarına kadar gelinmiştir. Eski sistemden modern arıcılığa geçiş, çerçeveli modern kovanların kullanılmasıyla mümkün olmuştur. Arıcılığı ileri ülkelerde eski tip kovanlar artık yerini tamamen modern kovanlara bırakmasına rağmen ülkemizde az sayıda da olsa ilkel ve modern kovanları yan yana görmek mümkündür. Kovanlar üç grup altında tanımlanabilir. Basit kovanlar yapılış ve görünüş olarak oldukça basit olup teknik ve gezginci arıcılık için uygun olmayan arı barınaklarıdır. İçi oyulmuş kütükler, çamurla veya samanla sıvanmış hasır veya çalıdan örülmüş sepetler, su kabakları, toprak kaplar ve tahta kutular eski dönemlerde kullanılan basit kovanlara örneklerdir. Geçit tipi kovanlar, basit kovanlardan modern kovanlara geçişte atılan ilk adım olup iki tip arasında yer alır. Açılıp kontrol edilebilmeleri basit kovanlara göre üstünlük sağlar. Önde ve arkada kapakları bulunan dikdörtgen şeklindeki dört parça tahtadan yapılmış küçük çerçeveli kovanlar, geçit kovanların en sık kullanılan örneklerindendir.
Bugün dünyanın pek çok yerinde ve ülkemizde ahşap başta olmak üzere strafor ve laminat malzemeden yapılan, içerisinde hareketli çerçevelerin bulunduğu standart çerçeveli modern arı kovanları kullanılır. Langstroth ve Dadant olmak üzere iki tip modern kovan bulunmasına karşın ülkemizde ve dünyada Langstroth tipi kovanlar daha sık görülür. Her iki kovanda da sistem aynı olup sadece ölçüler farklıdır. Modern kovanlar teknik arıcılıkta diğer kovan tiplerine göre büyük avantaj ve yarar sağlar. Gezginci ve profesyonel arıcılık için en uygun kovanlar olup, ilkel kovanlara göre daha sağlam ve daha uzun ömürlüdürler. Bu tip kovanlarda teknik arıcılığın gerektirdiği bütün teknikler rahatlıkla uygulanabilir. Koloniler istenildiği zaman bala veya diğer arı ürünleri üretimine yönlendirilebilir. Her türlü hastalık ve zararlılarla istenilen zamanda ve istenilen şekilde mücadele edilebilir. Ana arı yakından görülebilir ve gerektiğinde bizzat arıcı tarafından değiştirilebilir. Dünyada kullanılan en yaygın kovanlar olup, kuluçkalık ve ballık ölçüleri birbirinin aynısıdır. Langstroth kovanında on çerçeve kuluçkalıkta, on çerçeve ballıkta olmak üzere toplam yirmi çerçeve bulunur. Kovan gövde kalınlığı yirmi beş milimetredir. Kuluçkalık ve ballık ölçüleri dıştan dışa beş yüz beş milimetre çarpı dört yüz otuz beş milimetre çarpı iki yüz altmış milimetre, içten içe ise dört yüz elli beş milimetre çarpı üç yüz seksen beş milimetre çarpı iki yüz altmış milimetredir. Langstroth kovanlara ait çerçevelerin dıştan dışa olan ölçüleri dört yüz kırk milimetre çarpı iki yüz elli milimetre olup çerçeve koltuk genişliği otuz yedi milimetredir. Langstroth kovanının başlıca parçaları şunlardır. Kovan dip tahtası kovanın en altında bulunan parçasıdır. Dip tahtası sabit olmamalı, gerektiğinde kolayca çıkarılabilmelidir. Ancak ülkemizde geniş ölçüde gezginci arıcılık yapıldığı için dip tahtası sabit olarak kullanılmaktadır. Uçuş tahtası dip tahtası boyunca menteşeli ve kapanacak şekilde yapılmaktadır.
Kuluçkalık, dip tahtası üzerine yerleştirilen ve ön alt kısmında uçuş deliği bulunan kovanın ana parçasıdır. Adından da anlaşıldığı üzere kuluçkalık arıların yavru yetiştirdiği bölümdür. Ballık, kovanda arı mevcudunun artıp kuluçkalığa sığmaz hale geldiği zaman kuluçkalık üzerine yerleştirilen kattır. Genellikle kuluçkalıkta yavru, ballıkta bal üretimi yapılmasına karşın ana arı yumurtlamak için kuluçkalıkta boş yer bulamadığı zaman yumurtlamasını ballıkta da sürdürür. Çerçeveler kuluçkalık ve ballık içinde yan yana yerleştirilen ve temel petek takılarak arıların iş ve zamandan tasarruf sağlamalarına ve bunun sonucu daha üretken olmalarına imkan veren kovan kısımlarıdır. Örtü tahtası kovan kapağı altına yerleştirilen iç kapak durumundadır. Örtü tahtası iki ila dört parçalı veya tek parça olarak yapılabilmektedir. Gezginci arıcılık yönünden tek parça olması daha uygundur. Kovan kapağı yukarıda sayılan bütün kovan parçalarının koruyucusudur. Özellikle gezginci arıcılık yönünden kovan kapağının ön ve arka kısımlarında havalandırma deliklerinin olması gereklidir. Arıcı körüğü, arıcının koloni kontrolleri sırasında arıları sakinleştirip zararsız hale getirdiği ve rahat bir çalışma ortamı oluşturmada kullandığı bir alettir. Körük içerisinde marangoz talaşı, çürümüş ağaç kökü ve saman gibi maddeler yakılabilir. Yakılacak malzeme bal ve bal mumunda koku bırakmamalıdır. Bu durum özellikle bal hasadı sırasında daha da önem kazanmaktadır. Arıcı maskesi, arıcının baş ve boyun kısımlarını arılardan koruyan, yüze gelen kısmı ince tül veya telden yapılmış koruyucu bir malzemedir. Maske, arıcının görüşünü engellememeli, rahat ve dayanıklı olmalıdır.
Eldiven ince deriden veya kauçuktan yapılmış olup elleri arı sokmalarına karşı korur. Eldiven genellikle yeni arıcılığa başlayanlar tarafından kullanılmakla birlikte parmak hareketlerini kısıtladığı için deneyimli ve usta arıcılar tarafından pek kullanılmaz. El demiri çok basit yapılı ve küçük bir demir parçası olmasına karşılık oldukça işe yarayan ve çok kullanılan bir alettir. El demiri örtü tahtalarını kaldırmada, çerçeve çıkarmada, bal mumu, propolis veya diğer artıkları kazıyıp temizlemede ve kovan gövdelerini birbirinden ayırmada kullanılır. Temel petek, bal üretimini artırmak ve arıların petek yapımını kolaylaştırmak için çerçeve teliyle çerçevelere sabitleştirilen işçi arı gözü yerleştirilmiş ve saf bal mumundan yapılmış ince mum levhasıdır. Mahmuz, temel peteklerin çerçeve tellerine yapıştırılması sırasında kullanılan metal bir alettir. Biz, temel petek telinin çerçevelere takılması için çerçevelerin yan çıtalarında delik açılması sırasında kullanılan basit bir delgeçtir. Bal bıçağı ve sır tarağı, bal süzme işlemi için sırlı peteklerin sırlarını açmak için kullanılan aletlerdir. Gerek bal bıçağıyla sırların kesilmesi, gerekse sır tarağıyla sırların açılması sırasında petek gözlerinin bozulmamasına dikkat edilmelidir. Bazı ülkelerde sır alma işlemi otomatik sır alma makinesiyle yapılmakta olup, iş gücünden önemli ölçüde tasarruf sağlanmaktadır. Çerçeve teli, çerçevelere takılan temel peteklerin daha sağlam tutturulması için çerçevelerin yan çıtaları arasına gerilen ince, paslanmaz ve yumuşak teldir. Ana arı ızgarası, kaliteli bal üretmek amacıyla kuluçkalıkla ballık arasına yerleştirilen ve ana arının ballığa geçişini engelleyen metalden yapılmış bir ızgaradır.
Ana arı kafesleri, ana arısız kalmış veya verimsiz, sakat ve yaşlı ana arıya sahip kolonilere yeni bir ana arı vermek ya da ana arıları bir yerden bir yere nakletmek için kullanılan çok değişik tipleri bulunan özel kafeslerdir. Yemlik, kolonilere katı veya sulu yemlerle besleme yapmak için kullanılan çinko, plastik, ahşap ve fiberglass gibi çeşitli malzemelerden ve değişik tiplerde yapılan kaplardır. Polen kapanı, polenin bol olduğu dönemlerde kovan uçuş deliğine ya da kovan tabanına monte edilerek işçi arıların getirdikleri polen kümelerini toplamaya yarayan bir tuzaktır. Son yıllarda arı nakilleri sırasında havalandırma penceresi olarak da kullanılan kovan tabanına monte edilen tipleri daha sık kullanılmakta ve önerilmektedir. Santrifüj makinesi olarak da adlandırılan bal süzme makinesi, sırları alınmış peteklerden balı çıkarmak için kullanılır. Elle döndürülen küçük kapasiteli tipleri yanında elektrikle çalışan ve devir sayısı ayarlanabilen geniş kapasiteli tipleri de mevcuttur. Bal dinlendirme kapları, bal süzme işlemi sonrasında süzülen balın içinde bir süre tutularak dinlendirildiği, bal içindeki mum kırıntılarının ve hava kabarcıklarının üste çıkarak balın arındırıldığı kaplardır.
Yayçep'le ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, Yayçep'le. İşte Yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize, peş peşe. Yayçep'le ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, Yayçep'le. İşte Yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize, peş peşe. Yayçep, Yayçep.